Şırnak Bestler-Dereler bölgesinde teröristlerce girilen çatışmada şehit olan uzman çavuş Bayram Doğan'ın naaşı memleketi Tokat'a ulaştırıldı. Şırnak'ta başlatılan operasyon çerçevesinde gerçekleştirilen operasyonda Bestler-Dereler bölgesinde arazi araması sırasında mağaraya sıkıştırılan bir grup teröriste sıcak temas sağlandı. Çıkan çatışmada iki jandarma personeli şehit oldu, bir güvenlik korucusuyla bir jandarma personeli yaralandı. Öte yandan üç terörist etkisiz hale getirildi. Şehitlerden Çakırsöğüt üçüncü Jandarma Komando Tugay Komutanlığı'nda görevli jandarma uzman çavuş Bayram Doğan'ın naaşı Şırnak'ta yapılan törenin ardından memleketi Tokat'a getirildi. Tokat Havalimanı'na getirilen şehidin naaşı annesi, babası ve akrabaları gözyaşları içinde karşıladı. Şehit Doğan'ın bekar olduğu, dört kardeş oldukları ve iki kardeşinin de uzman çavuş olarak görev yaptığı öğrenildi. Uzman çavuş olarak vatani görevlerini yapan kardeşlerinin Hakkari ve Ankara'da görev yaptıkları öğrenildi.